Dört, çık. Nefes ver. Dışarıya nefes ver. Onunla beraber nefes alın. Tamam mı? Ayaklar sürekli. Ayak devam. Attım birinci kolu kulacıma. İkinci kulacıma aldım. Tekrar nefes verin.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz? Eğlenceli mi? Öğrendik mi yüzmeyi? Öğrendik mi yüzmeyi peki? Öyle mi? Tamam, çok güzel. Bunlar da sizi seviyor. Selam söyleyin bakalım anne babanıza. Kimler peki buraya gelmeden önce yüzme bilmiyordu? Burada öğrendi ilk defa. Aferin. Öğrendik değil mi yüzmeyi? Evet. Hadi oradan dağıtsınlar size de. Hadi bakalım.
Eşyanızı alın, bavulunuzu alın.
Herkese var, hiç merak etmeyin. Hadi bakalım.
Bu yaz ilk defa mı geliyorsun bu yaz kursuna?
Evet.
Neler yapıyorsunuz? Bize bahsedebilir misin biraz?
Ya şimdi ilk geldiğinizde ayak vuruyorsunuz elinize geriye atıp.
Hı hı.
Sonra bu gelişiyor. Elini havuzun içine giriyorsunuz. Elinizi uzatıyorsunuz ve ayak vurmaya başlıyorsunuz. Böyle böyle devam ediyor.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum bize bu imkanı sağladığı için.
Hı hı.
Yani minnettarım.
Yüzmeyi öğrendiniz mi? Neler yaptınız? Bahsedebilir misin kurstan biraz?
Kulaçla başladık.
Hı hı.
Sonrasında balık atlamalar falan öyle geçti.
Hı hı. Önceden yüzebiliyor muydun?
Şimdi azıcık yüzebiliyordum. Burada daha da öğrendim.
Hı hı.
Çok çok teşekkür ediyorum. Burada böyle bir havuz olduğu için, bize böyle bir imkan taşıdığı için çok teşekkür ederim.
Ee, kursla ilgili neler söylemek istersin bize?
Hmm, çok güzel. Bir yıldır buraya geliyorum.
Hı hı.
Yüzmeyi bir yıl önce öğrendim. Biraz unuttuğum için tekrar buraya geldim.
Hı hı.
Çok mutluyum. Buraya gelmek çok güzel bir şey. Bir şey çok ağır olması gerek.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz? Aa, evet, nasıl gidiyor jimnastik kursu? Güzel. Çok güzel. Güzel mi? Eğleniyor muyuz? Evet.
İyi, hadi bakalım, sevindim. Değil mi? İleride hastalanmayalım diye spor yapmamız gerekiyor. Hem sağlığımız için spor iyi, hem de zihinsel olarak böyle karar verebilmek, takım oyunlarında işte birlikte eee koordineli bir şekilde çalışabilmek için de çok faydalıdır spor yapmak. O yüzden spor yapmayı hiçbir zaman bundan sonra da bırakmayalım. Söyle bakalım.
Ben bir keresinde hasta olmuştu.
Evet.
O zaman vücudum hiç güçlü değildi galiba. Ondan böyle hep kusuyordu.
Evet, işte sporu bırakma olabilir ama
Var. Onlara ben hep kitap okuyorum.
o yüzden kitap okumayı bırak. Kardeşleri ne kadar çok düşünüyorlar. Ha, aferin. Gel. Seviyorum.
Jimnastik kursunda neler yapıyorsunuz? Eğleniyor musunuz? Bize bahsedebilir misin?
Çok eğleniyoruz. Çok eğlenceli. İyi ki de jimnastiğe başlamışım.
Hı hı.
Ee, okul o, e, okul varken de çok çalışıyordum. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Jimnastik kursunda neler yapıyorsun? Neler öğrendin? Nasıl vakit geçiriyorsunuz? Anlatabilir misin bize?
Çok güzel. Takla atıyoruz.
Hı hı.
Hareketler yapıyoruz. Çok güzel yani.
Peki yaz tatili nasıl geçiyor senin için?
Çok güzel. Kurslara gidiyorum.
Hı hı.
Evet, Uşak Belediyesi olarak her sene olduğu gibi bu sene de okulların kapanmasıyla birlikte e, çocuklarımıza, gençlerimize yönelik belediyemizin yaz kurslarını açmıştık. Bugün arkadaşlarımızla beraber çocuklarımızı e, ziyaret ettik. Uşak Belediyesi olarak düzenlemiş olduğumuz e, yaz kurslarımızda binin üzerinde e, çocuklarımızı misafir ediyoruz. E, değişik branşlarda e, futbol, e, jimnastik, basketbol, voleybol gibi, yüzme gibi birçok branşta e, kurslarımız devam ediyor. E, burada e, çocuklarımız e, bir taraftan e, sportif aktivitelerini yaparken bir taraftan da kaynaşma ortamını bulmuş oluyorlar. E, özellikle e, teknoloji çağında bilgisayar, tablete bağımlılıklardan kurtarmak, çocuklarımızın obeziteye karşı e, bilinçli olması ve bu hastalığa karşı karşıya kalmamaları için sportif faaliyetleri önemsiyoruz. İnşallah e, bu yapmış olduğumuz kurslar sayesinde çocuklarımıza spor alışkanlıklarını kazandırarak bundan sonraki yaşamlarını daha sağlıklı bir şekilde geçirmeleri ve düzenli spor alışkanlığı kazandırmayı arzu ediyoruz. İşte e, jimnastik kursu için e, ziyarete geldik. Burada da e, yetmiş altı öğrencimizle e, kurslarımız devam ediyor. E, İnşallah e, birinci etapını da e, ay sonunda tamamlayacağız kurslarımızın ve bir Ağustos'tan itibaren de e, ikinci dönemini başlatmış olacağız. Ben tekrar e, tüm e, hemşehrilerimizin e, çocuklarımızı e, yaz kurslarımıza e, göndermeleri için tekrar çağrıda bulunuyorum. İnşallah onlara e, keyifli ve e, eğlenceli bir yaz geçirmek için e, çalışmalarımızı bundan sonra da kesintisiz sürdüreceğiz. Çocuklar merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor basketbol kursu?
Eğlenceli mi, keyifli mi? İhmal etmiyoruz. Siz zaten bu kurslarımıza gelerek bunun farkında olduğunuzu göstermiş oldunuz. Tebrik ediyorum. Vakit geçireceğiz, oyunlar oynayacağız değil mi aynı zamanda? O da lazım. Ailelerinize de bizden çok selamlar herkese. Başarılar diliyorum. Var mı bizden başka bir isteğiniz, arzunuz arkadaşlar? Yok. Elimizde boş gelmedik. Ha? Var. Artık. Ha. Hadi bakalım. Herkese yetecek kadar var. Hiç merak etmeyin. Ha.